Arkadaşlar, Kedi Tarot'a hoş geldiniz. Amerika'dan selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Hafta sonunuz nasıl geçti? Şimdi yeni hafta için hemen hızlı bir açılım yapalım. Bakalım neler bekliyor. Önce her zamanki gibi ilişkinin durumuna bakacağım. Bak bir fırsat gelmiş burada da çünkü şey geldi. Ha, güzel bir şeyler olmuş sanki ha. Allah Allah. Şimdi mesela <laughs> şöyle bir şey olmuş. Sanki bir fırsat çıkmış, bir şey olmuş da kendinizi böyle hani evet iyi hissetmişsiniz. Aa ben evet hakikaten bak canlanmış hissetmişsiniz ya. Hani mesela böyle daha önce daha böyle içinize kapanık, atıyorum daha önce böyle siyah giyip böyle kapanıp dururken şimdi böyle birdenbire kırmızıları giyip böyle çok neşeli, çok güzel böyle altınlar takıp falan çıkmış gibi bir hani öyle bir değişim durumu olmuş ki hani şu anda geçmişteki sizin olduğunuz halden şu ana geçer. Bir dakika şimdi soruyorum, başa toparlayalım. Güzel bir şey olmuş, bir fırsat gelmiş ve sizin o kapalı hani böyle ben yastayım gibi karanlık kapalı durumunuzdan böyle çiçek gibi açtığınız bir duruma gelmiş gibi gözüküyorsunuz. Bunun sebebi de sanki yeniden bir başlama durumu olmuş ve bu yeniden başlama durumu sanki böyle bir bitişin bitişle ilgili, uzaklaşma ile ilgili olan bir konuda. Ama şuna çok dikkat edin, böyle kazandım gibi gözüken esasında kazanmamış burada. Yani eğer hani karşı taraf böyle bir şey yaptı, bir şey hani başlatacak gibi oldu ve sonra uzaklaşırsa ve orada hani sanki o kazanmış sizi üzmüş gibi hissederseniz ve bu sizi biraz böyle içe döndürür, ben niye inandım ona gibi bir duruma geçerseniz eğer, bilin ki öyle bir şey değil, o kazanmış gibi gözükebilir ama esasında o kazanmamış. O sadece hile yapmış ve kazanmış gibi gözüküyor. Yani siz evet belki inandınız ona. Çünkü böyle çok büyük bir değişim olmuş sizde.
Dün de öyle benzer bir şey çıkmıştı. Ama sonra sanki yine bir uzaklaşma olmuş ve bu size kötü hissettirmiş yani. Gene kandırdı beni, gene kazandı falan gibi hissetmiş olabilirsiniz. Ve bu sizi birazcık içinize döndürüp tekrar hani o koyu renk elbiseleri giyip içinize döndüğünüz bir duruma bir sorgulamaya itmiş olabilir. Çünkü bu böyle bir şeyleri vereceğim, veriyorum göstererek gelmiş. Ve siz de sanki evet bak bunca zamandır ektiğim tohumlar artık filiz veriyor diye düşünmüşsünüz. Yani burada herkes inanabilirdi buna. Bir tek size özel bir şey değil yani. Hani bu burada yeni bir başlangıç. Bak ben artık veriyorum dediği bir durumla geliyor ve siz de evet ya bunun zaten artık meyve verme zamanı diyerek böyle bir hasat vakti geldi diyerek bir düşünceye girmişsiniz. Ama bu insan karşıdaki biraz burada hile yapıyor. Ve onun sonucunda hem bakış açınız değişmek zorunda kalıyor. Çünkü biraz strese, sıkıntıya sokuyor sizi bu durum. Niye sıkıntıya sokuyor? Çünkü işte inandığınız bir şeyin inandığınız gibi olmaması sıkıntıya. Ha burada şurada sıkıntıya sokabilir. Aman burada çünkü çok para kartları da çıktı. Maddi olarak bir şey vermeden önce çok emin olun. Bence vermeyin yani. Öyle de bir durum olabilir. Çünkü buradaki paraların altılısı sanki hani böyle bir şey vermek ve sanki burada da bir kandırma durumu olabilir. Bak biz iyiyiz, düzene girdik, ben deyip sizden bir şey almak, öyle bir kandırma da olabilir. Aman ona dikkat edin. Sonra çünkü sıkıntıya sokabilir. Sıkıntıya sokulan bir durum var. Sonra hani verirsiniz, oturur beklersiniz. Aa ne zaman gelecek? O da farklı bir yorumu buranın. Öyle bir durum olma olasılığı da var. Para verebilirsiniz, maddi bir şey verebilirsiniz. Sonra gelir mi diye beklersiniz. Gelmez, sizi büyük sıkıntıya sokar. Onu da söylemiş olayım. Peki karşıdaki kişi, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi size karşı o ne durumda bakalım. Allah aman düşmeyin. <laughs> Neyse yakaladım.
O çok bal şeker. Onun açısından gayet güzel. Sizin açınıza da birazdan bakacağım. Hani baştaki durum farklı çıktı. Şimdi burada farklı bir durum var. Ama tabii bu onun açısı. Sizin açınıza bakınca daha netleşir durumlar. Şimdi orada bir böyle evet bir de ama ilişki şeyde de vardı. Hani bir şeyin evet bir fırsat, bir başlangıç durumu var. Ama orada bir kapanma da var burada. Yani sanki hani yeni bir şey yeniden başlamış gibi gözüken, bu bir kere eskiden beri devam eden bir hikaye aranızda. Bu yeniden başlamış gibi gözüken ve bu kişinin hareketiyle başlamış gibi gözüken bir durum. Ve buna aklınızdaki kişiye çok güzel bir yeni başlangıç olarak geliyor. Bunun evet planı yapılmış, bununla ilgili yani şu hareket plansız değil yani bu. Bu aklınızdaki kişi gayet planlı falan, gayet hani biliyor ne yaşadığını, ne ettiğini. Ama onun açısından güzel her şey. Şimdi sizin açınıza bakınca daha netleşecek. Onun açısından evet şahane yani güneş kartıyla yeniden başlamak, ölüm kartıyla oradan sonrasında biten bir şeyden sonra yeniden canlanması, başlaması ve hayatındaki bu akışı planlı, programlı bir hani ortak bir akıldan yapılıyor olması, sizin de buna aktif olarak aynı enerjide dahil olmanız, duygusal bir birliktelik ve hani böyle yani kutlama, söz, nişan falan gibi bir durum var onun açısından. Şimdi merak ettim, sizin açınıza bakacağım çünkü o baştakiyle bu hiç alakasız bir durum yani. Ya da burada hani kolektif bölünüyor tabii bir sürü insan olduğu için ondan da olabilir. Şimdi bir de sizin açınıza bakalım, o zaman daha netleşir. Ama onun açısından bu ilişki falan şahane bir durum yani. <laughs> Peki size nasıl etkiliyor? Siz ne durumdasınız bu ilişkiyle ilgili? Bak işte yani sizin göbeğinizde yıkılan kule var ve ondan dolayı olan bir durum var. Çünkü bu onun altındaydı demin yani. Bak.
Ama sonu sizde de güzel. Evet, belki hani o ilk baştaki hikayeyle şimdi birleşince belki orada hani bunu yaşadınız, bitti. O sıkıntıdan sonra o yıkım, çünkü onun son kartı zaten böyle bir sıkıntıya girmekti. Orada bir yıkım yaşandı ve sonra tekrar bir toparlama devresine girdiniz. Çünkü burada adalet kartı geldi. Yani evet, bir içe dönüş var. Bir böyle hani ufak tefek bir şeyler gelmiş karşı taraftan ama gerçek bir yaptığı hareketten dolayı şu anda bir yıkılan kuleyle bir sıkıntılı bir durum var. Ama yaklaşan etkinin adalet olması sanki bir şeyleri istediğiniz gibi alacaksınız karşılığını. Yani muhtemelen o ilk başta anlattığım bölüm yaşandı. Ondan dolayı bir yıkım var sizin tarafınızda ama sonrasında düzelme var. Çünkü o zaten son kart asılan adamla bir çile çekme ve sonrasında inşallah doğru yolu bulmuş gibi gözüküyor. Sonrasında evet, siz istediğiniz adalete kavuşuyorsunuz. Burada bir duygusal kararsızlık olsa da yani eş dost böyle hani sanki arkadaşlarım falan veya hani ailelerin etkisiyle de sanki bir şeyler düzelecek gibi. Sanki onlar da destekleyecek bu durumu gibi gözüküyor. Bu aklınızdaki kişide duygusal biraz dengesizlikler var ama karşılıklı hani sevgi olduğu için şu anda o duygusal dengesizlikler yok. Orada bir sorun yaşanmaz. Yani o ilk baştaki bölümü atlatırsanız ve şu anki sizin durumunuz biraz yıkılma var gibi. Ama sonrasında hakikaten adalet kartıyla düzelmeye geçiyor. Onun tarafında yıkılma da yok. O sanki o bir onun tarafında yok. Siz bir şey yani kötü hissetmişsiniz. Bir yıkılma var. Sonrasında artık adalet nasıl işleyecek sizin adınıza? Yavaş yavaş düzelme var. Güzel. Tabii şu anda da güneş tutuluyor biz bütün bunları söylerken. Kader yeniden yazılıyor. Bir de ortak geleceğe bakayım. Bugün böyle toplayalım. Dediğim gibi zaten güneş tutulması. Yarın yine detaylı bakarız.
Ha, bak gene aynı şey geldi. Yani ortak gelecekte evet şu anda garip bir şekilde aynı şeyler geldi. Dönüp dolaşıp aynı şeyler geliyor. Yani evet, bir aktif bir hareketlenmeler oluyor bu aralar. Bir kere bir aktif bir hareketlenmeler var. Sanki o yıkılan bir şeylerin üzerine sanki bir şeyleri toplamak için bir aktif hareketlenmeler var. Bir böyle hep yeni başlangıçlar var. Bir haberler geliyor, bir fırsat geliyor, bir şey oluyor, böyle fırsatlar çıkıyor gibi bir durum var. Siz biraz daha böyle hani buradan güvenli alanınızda kalmanız lazım, onu söyleyebilirim. Yani bazı şeyler bir ilerliyor, bir geriliyor. Artık hani güneş tutulmasından mı, kolektiften mi dağıldı bilmiyorum. Bir gruba böyle çok şahane şeyler söylerken diğer tarafa aynı ilk baştaki sorunun burada da şimdi ortak gelecekte aynı şey geldi. Yani tek tek bireysel sorduğumda okey çıkıyor ama ilişkinin durumu stresli, ilişkinin geleceği stresli ama kişilerde stres yok. Artık gerçekten bilemedim nasıl etkileyecek. Onun için bugün böyle öyle olsun. Dediğim gibi belki güneş tutulmasından, çünkü burada zaten başak tutulması, burada başak da gelip duruyor. Ondan olabilir. Evet, bugünlük böyle kısa bir şey olsun. En azından bir fikriniz olur. Uyumlanıyor musunuz bilemedim ama biraz garip çıktı yani. Çünkü dediğim gibi ilişkinin başı ve ilişkinin şu anı ve ortak gelecekte aynı şeyler çıkıyor. Biraz stresler, sıkıntılar var ama bir başlangıçlar da var. Ama bireysel olarak maşallah gayet iyi iki tarafta. Bir sizde şu an bir yıkım var ama sonrasında açılma var. O zaten mutluluktan havalarda <laughs> uçan birisi gibi gözüküyor. Vallahi bugün biraz böyle şey oldu. Doğru cevap ver, yani ya çok bölündü. Genelde biliyorsunuz hep uyumlu çıkardı. Burada Allah ben biraz şeye, kolektif olduğu için güneş tutulması etkilemiş olabilir. Bugün böyle olsun. Yarın daha detaylı bakarız. Hoşça kalın. Yarın gündüz daha erken de çekerim. Yarın izinliyim zaten. Daha erken koyarım belki. Hadi bakalım böyle olsun bugünlük. Hoşça kalın. Bay bay.